Bu videoda biraz dertleşmek istiyorum sizinle. Çayınızı, kahvenizi, varsa dertli bir arkadaşınızı yanınıza alın, biraz sohbet edelim sizinle. Bu sohbetten çok fayda göreceğinizi düşünüyorum. İnce bir konu, lütfen atlamadan sonuna kadar izlemeye çalışın. Çok küçük yaşlardan beri resimlere, şiirlere, tiyatro oyunlarına heves sardım. Oyunculuğu da bütün sanat dallarını içinde barındırdığı için tercih ettim. Ama zaman içinde bazı vehimlere sahip olmaya başladım. İnsan gerçekten sanatçı olabilir miydi? Bu sorunun cevabını yıllarca aradım durdum. Sanatçı kimdir diye sorduğumda hep şu klasik cevabı aldım. Güzel sanatların herhangi bir dalında yaratıcılığı olan ve yapıtlar veren kimse demekti. Tanımın içinde geçen yaratıcılığı olan cümlesine takıldım. Çünkü yaratıcılığı olan demek, var etme yetisine sahip olan kişi demektir. Var etme yetisine sahip olan kişi. Bir şeyin var olabilmesi için yoka ihtiyacı vardır. Yok olmadan var olamazdı. Varın var olabilmesi için yokun da var olması gerekir. Yani tabiri caizse yokluk varlığın ham maddesidir. Var etme yetisine sahip olan kişi yoku da var etmesi gerekmez miydi? Yeryüzünde her şey zıtlıklarla kaimdir. Gecenin gece oluşu gündüze, iyinin iyi oluşu kötüye, sesin ses oluşu sessizliğe ihtiyacı vardır. Zıtlıklar birbirlerini değerli kılan olgulardır. Şu koca devran kanunlarla ve yasalarla döner. Fizik kurallarına göre var olan hiçbir şey asla yok olmaz. Şu anda sizinle konuşurken çıkardığım bu sesler ve görüntüler var olmaya devam edecek. Buradan çıkan görüntüler ve sesler duvarları vurup bir boşluk bulup uzay boşluğunda var olmaya devam edecekler. Siz hiç kendi doğumunu tayin edebilen bir insan gördünüz mü? Ya da ben bugün nefes almadan yaşayacağım kardeşim diyen bir baba yiğit. E insan kendi doğumunu ve ölümünü tayin edemiyorsa neyin var etme yetisinden bahsedebilirdik? Okuma yazma öğrenebilmek için bile bir öğretmene ihtiyacımız var. Duyabilmek için bir kulağa, görebilmek için bir göze, hissedebilmek için bir kalbe ihtiyacımız var. Farkındaysanız hepsi etten ve kemikten. Kendisi var edilmiş et ve kemik var edebilir miydi? Bir ressam ancak zaten var olan gözüyle görüp, zaten var olan kalbiyle hissederken, zaten hala hazırda olan eliyle resmeder.
Bu bütün insanlarda var olan kabiliyetleri kendi iradesiyle sahip olmadığına göre ve gördükleri, duydukları, dokundukları dünyanın yaratılışından beri varsa neyi yaratmış oluyordu sanatçılar? Yoka hakim olamayan, var olan hazıra konmuş olmuyor mu? Vehimlerim daha da büyüdü ve şu soruyla boğuşmaya başladım. İnsan sanatçı mı yoksa sanat eseri mi? İnsanın var etme gücünün mutlak manada olmadığını biliyordum artık. Geriye bir tek cevap kalıyordu. İnsan bir sanatçının eseridir. Klasik manada sanatçı, asıl sanatçının gerçek eserini muhteşem bir şekilde taklit etmeye çalışan kişi demekti. Burası çok önemli, tekrar etmek istiyorum. Klasik manada sanatçı, asıl sanatçının eserlerini muhteşem bir şekilde taklit etmeye çalışan kişi demekti. Yani zaten var olan olguları uç uca getirebilme yeteneğidir sanatçılık. Peki insan içindeki devinimleri şiir olarak, ses olarak, resim olarak ve bütün sanat dallarını kullanarak ortaya çıkarmak isteği de neyin nesiydi? İşte o muhteşem cevap. Aşk. Aşk. Yeryüzündeki bütün insanlar ayrı ayrı fıtratlarda doğar ve asıl sanatçının sanatlarından nasiplenir. Yani her insan bir sanat eseridir ve değerlidir. Bülbülün güle pervane olması gibi onlar da duyduklarına, hissettiklerine, gördüklerine aşık olurlar. Anlatmadan duramaz hale gelirler. Yunus'un "Behey Yunus sana söyleme" derler. Yahu ben söylemeyeyim de öleyim mi dediği gibi onlarda ızdırap olur bu hal. Çünkü aşkta sır vardır, sır söyletmez. Bu yüzden şairler mecazlara, benzetmelere başvururlar. Çünkü içindeki aşkı anlatacak yeryüzünde ne lisan vardır, ne lügat vardır, ne de bir dil vardır. Bir ressam gökyüzüne aşık olur, onu anlatamadığı için onu resmeder. Bir Mecnun bir sanat eserine aşık olur, adına Leyla der. Ve Leyla da dört mevsimi yaşamaya başlar. Onda artık mevsimlerin hükmü yoktur. Çöllere düşmesinin sebebi de budur. Çünkü içindeki aşk yangınından daha sıcak değildir çöller. Leyla gelip, Mecnun geldim ben, artık bitti. Uğrunda çöllere düştüğün Leyla benim dediğinde Mecnun çoktan Leyla'nın sanatçısına ulaşmıştır bile. Şu verdiği cevap bunu tasdik eder manada. Sen Leyla'ysan ben, ben kimim? Kimim? Ruhlar birer sanat eseridir ve gerçek sanatçısını arar durur.
Bir kuş sesi, bir keman sesi, sahile vuran dalgaların sesi alıp götürüyorsa sizi bir yerlere ve durduk yere mahzunlaşıyorsanız, sanat eserleriniz asıl sanatçısını özlemiş demektir. Yalnızlıklarımız da biraz sanat eseridir. İçimize koyulan eserleri anlayabilmemiz için verilen molalardır yalnızlıklarımız. Ve o öyle bir sanatçı ki eserlerini çok sever. Üstadın dediği gibi anladım işi, sanat Allah'ı aramakmış. Marifet bu, gerisi yalnız çelik çomakmış. Boyumuzdan büyük sözler söyledik, haddimizi aştık. Her ne kadar sürçülisan ettiysek affola.